Herkese selam, ben Storm. Umarım keyifleriniz yerindedir ve güzel bir vakit geçiriyorsunuzdur. Yeni bir seriye başlıyorum. Her hafta bir ajan tanıtıyorumun ilk ajanı Bayya'nın gururu RAZE.
Oh shit. Here we go
RAZE ile öyle gelişi güzel uçamazsınız. Bu line-up tam tamına 1 saat 1,5 saat uğraştığım bir line-up.
Favori hareketim yani.
Ama tabii ki de bug'a girmezse olmaz. Bir bokluk çıkacak zaten, onu biliyorsunuz. Ne? Oo, bug'a girdi. Hareket etmedi karakter. Hareket etmedi karakter. Ama çok güzel gitti bu arada. Rakibe attığınız nade'lerin gerçek anlamda onları rahatsız edecek bir nade olduğundan emin olmanız gerekiyor. Tabi sadece yeteneklerimize güvenecek halimiz yok.
Yerleştirildi.
Side içi.
Bir düşman kaldı.
Nice, o da side.
Yakın yakın yakın.
Bombadan kaçacak. Helal lan.
Helal lan sana.
Rakip sizin olduğunuz sayede gerçek anlamda zorluyorsa, durmadan yetenek yiyorsanız yapmanız gereken tek şey şu bak.
Eyvallah. Smoke'u yetiştiremeyeceğim, az bekleyin.
Bak.
Önüne smoke istiyor mu Sova?
Tak tak. Bu kadar. <laughs> Tabii ki de sadece yeteneklerinize güvenmeniz hiç de doğru değil. Bazen eğiminize de, evet, bu eğiminize de aynen bu. Alo, alo, ucuz VP arıyorum da. Ucuz VP mi? Heh, doğru adrestesin kardeşim. En ucuz ve en güvenilir VP'leri Storm'un linkiyle Vatan Game'den alabilirsin. Oha, harbiden ucuzmuş. Tabii oğlum, ne sandın? Heh. Abi bir de bir şey daha sorabilir miyim? Tabii, buyur kardeşim, sorabilirsin. Şizofren misin abi? Heh. Hem de en kralı. Şekilde aim'inize güvenmeniz gerekiyor.
Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım.
İlk roundlarda genelde ben klasik artı kalkan alıyorum. İki seçilimle beraber. O roundu kill almadan bırakmıyorum. Baktınız rakip hala sizin uçmalarınıza alışamadı. O zaman orayı yaracaksınız. Tabii alışanlar bak arkada duruyorlar. Bazen ultinizi bir keskin nişancı gibi kullanmanız gerekebilir.
Bir
Yürüyor.
Raze'de uçarken buna çok dikkat edin.
O kadar susamış ki.
Çok fazla uçarsanız rakip bir süreden sonra alışıyor ve bu şekilde arkada bekliyorlar. Ya da rakipteki adam Raze'e çok alışıksa aynen bu şekilde havada ölebiliyorsunuz. Ya da ben uçamadım. Of! He, uçamamak demişken bazen sıçtığım zamanlar oluyor, evet. <laughs> Bazen rakip bakinizi gördüğü zaman beyinlerini kapatabiliyor. Yapacak bir şey yok o zaman. Kapacaksın bıçağı. Ha bir de uçtuğum zaman hakkını vermem gerekiyor yani. Tak tak. Ha sen yanına mı vuralım, gel buraya. Amına. Bazen sadece oturup map'i dinlemeniz gerekiyor. Şu sese bakın. O nasıl bir ses oğlum? Amına koyayım.
Yani bence adamları görmenize gerek yok ya. Satchel'larınızı rakibi şaşırtmak için de kullanabilirsiniz ama <laughs> kendinize şaşırmayın ya. Eğer rakip yakınınızdaysa ve satchel'larınızı duyabilecek bir pozisyondaysa satchel'larınızı sürekli ama sürekli fake atın. Bunu her zaman iyi olur. Rakip Cypher çok fazla lurk atıyorsa onu bence şekilli vurun da bir daha lurk atamaz.
Arka bir, arka arka. Arka geldi. Side'da kanka.
Odin kullanıyorsanız sürekli ama sürekli duvardan tarayın. Elbet biri denk gelecektir.
96 last 96.
Özellikle duvardan <laughs> vuruşlarınızla rakibi baydırabilirsiniz oyunda.
Nice oğlum.
Oğlum ben hile gibiyim amına koyayım. Tabii her zaman gelişigüzel sıkamayız.
Tarayayım mı lan sese göre?
Bazen kulaklarımızı da kullanmamız gerekebilir.
Oğlum sen taşak mı geçiyorsun?
Eyvallah.
Kapıya doğru tarasana.
Bak tam tam şuraya tarayacağım bir dakika. Burada olduğunu biliyorum, buraya taradım. Aa, asist yedi. Bir dakika. Kaç yemiş? Bir dakika. <laughs> 64.
Ne spor? Oğlum raplerim bak.
64. Yemin ederim 64 yemiş. Ultinizi kullanıyorsanız en az iki kişiyi vurduğunuzdan emin olun bence. Woohoo!
Helal olsun lan.
Cem biri sağında reis.
Backside.
Bak versene Viper. Viper.